Hmm. Hmm.
The eyes never lie.
Eğri oynayalım bence ya. <clears throat> Doktor Kennen gel buraya. Tüh.
Steady. For Ionia.
Hmm.
Let's do it.
Bu kadar minyon varken kaçıracağız birkaç C S daha ya. Yavaş ittirmek lazım biraz da. <clears throat> Şemek gelmiş karşımıza.
Steady.
Like this before. Dive'lık eleman da zor artık. <clears throat> Neyse iyi. Adama sekiz farm fark attık, gayet fazla.
Let's do it.
<clears throat> Yat oğlum. Şemek. Neyse ki performansımızdan şey düşmemiş ya. Kulumuz da var. Adam saygısızlığın önüne gelenini yaptı ya bize. Bizim Kennen'a öyle oynanır mı lan?
Pok ultisi. Pok oldu ortalık ama. Tamam güzel, wave'e de yetişeceğim. Adama ona beş C S artı kill'imiz var. Çok güçlüyüz. Team oynar mıyım mı? Oynamam ya main'de. Eğlenceli de değil Teemo bu arada. Eğlenceli bir char olsa mesela oynayalım derim ama. Hayatta hiç Teemo oynamadım. O yayında Teemo oynadık biz bayağı. Takip edenler bilir bizim Teemo şapkasıyla Teemo oyunlarımızı. Gayet iyi. Ah be. Biz plate alıyoruz. Neyse, gayet iyi. yirmi C S oldu fark. Buraya kasın atlamaz herhalde. Atla. T P atmam lazım topa. Bizim adam R'yi harbiden çok kötü attı ya. Niye R attı anlamadım. <laughs> Ya dive'lardık adamı, çok kötü oynandı orası. O zaman Faker'ın pek şansı yok ya o kavgada burada. Ben size söyleyeyim. Öldüm ya. Bizimkiler botu alır belki. Oha be kanka. <clears throat> Yani bunu yapıyorsunuz da wave'i aldım ben. Öküz herifler sizi. Kolum patlayacaktı ama ya. Da bottan yani adamlar hayvan gibi neler veriyorlar bak. Çok salaklar abi insanlar. Bu hareketi mesela dört kişilik topa yapıyor. Bot kulesini veriyorsunuz. Bravo size. Adamlar beni oyundan düşürmek için oyunu yani şu an sattılar bence. Çok kaybettiler.
Kardeş siz. Oğlum siz hayırdır lan? <clears throat> Oğlum kime yanlıyormuşsunuz lan siz? Challenger geliyor geliyor. Zhonya mı? Zhonya çok kö- oğlum. İyi bari. Corki nasıl birebir de ölebiliyor oğlum bizim adama? Oo çok iyi lan. Aa çok iyi çok iyi. Çok iyi çok iyi tipi. E, mal öldü de Drake'i alırız ki o zaman. Ne yapıyor lan bu? <laughs> Aa, aa, es ridículo. Aynen oğlum ridículo. Oo. Ultiye gerek yoktu herhalde de. Güzel, gayet iyi oğlum, gayet iyi. Şansına tüküreyim senin ya. <clears throat> R soru işareti. R'm yoktu oğlum. Olsa basardık da. Ya Zhonya'm da vardı abi. Sen çok şanslısın ama ya. W'mu da vursam yine ölecek eleman ya. Bok gibi oynadı herif. Ölmeyi istedi. Ben gidip koşup öldüm, bir de shutdown verdik adama ya. Aa, öyle. Oğlum ne yapıyorsun lan? Base koyacağım ben de ya. Tamam. Hmm. Güzel K-pop şarkıları var yani bence. <clears throat> Hmm. Kanka onu yapmayın ya. Çok enayisiniz ama yani. Baron buff'ıyla shutdown verdik bir de.
K-pop yani şarkısı yapıyorlar. Güzel şarkıları var. G-Idle severim bayağı. Geliyor geliyor. Yardım edin lan. Oh geldik. Oy. Flash'ı da gitti adamın. Kurtaran tipi. Oo. Oğlum saldırma adamlara, ne yapıyorsun? Ya saldırmasana kardeşim.
Abi beş yıldır favori oyuncumdun, sonunda seninle tanizikım dun finale geldigini ogrenince direkt bilet aldım.
Gel gel. Sen bir tık tehlikelisin ama ya Şako Bey. Hem isminde Şako var hem de geçen gün abi abone sohbete gel diye yaklaşık on defa yazdım vallahi üşenmeden, helal olsun. Öyle adamlardan korkulur realde, öyle değil. Oyun ortasında zor. Oğlum intlemeyin artık be. Abi adam otuz item yaptınız kanka. Adam on altı yaptı. F F'leyelim o zaman. Adam otuz tane kill verdiniz koşu koşup bak. üç dakikadır koşu koşup ölüyorsunuz adama. Oğlum ne yapıyorsunuz lan? Kankalar ben yokum orada. Ama yeni yendik ki burayı ya. Bitiririz lan. Biter mi? Oğlum bitmezse ya. Nar mega olacak. Abi onun hepimizi öldürecek eleman. İyi güzel. Winledik Allah'tan. Bu oyunu lose'lasak mental patlardı benim biraz. Güzel günün ilk oyunu. T V F İzmir'de olmasa ilk defa T V F'ye gelecektim. Ben de T V F İzmir'de diye ilk defa İzmir'de T V F'ye gidiyorum. T V F iyidir ya. İzmir'de görmüş oluruz işte farklı şeyler. Kaç puan gelecek bu oyundan? on dört, on beş? on beş güzel.